Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Her zamanki gibi sizler için birkaç tane soru hazırladım. Güncel bilgilerden bir tane sorumuz var. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Sizler için destan hazırladım. Çünkü ÖSYM destanları sorabiliyor. O yüzden dikkat etmemiz gerekir. İslamiyet öncesi Türk devletlerine ait gibi destanların hangi devletlere ait olduğu aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım şimdi. Çünkü destan sorusu lisansta sorulmuştu. Sanırım 2019 yılı mıydı? Öyle sanırım. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Manas Destanı dünyanın en uzun destanı olarak bilinir. Kırgızlara aittir. Dede Korkut hikayeleri Oğuzlara aittir. Oğuz Kıpçak mücadelesini anlatıyor. Göç Destanı Uygurlara aittir. Ergenekon Göktürklere aittir. Ayrıca Uygurların diğer destanı Türeyiş iken Göktürklerin Bozkurt'tur. Bunları da bilmemiz lazım. Şıklar arasına bakalım şimdi. Manas Kırgızlara aittir. Sanırım cevabımıza hemen ulaştık. Diğerleri hakkında bilgi verecek olursak eğer Oğuz Kağan Destanı Asya Hun Devleti'ne aittir. İskitlerin en önemli destanı Alper Tunga Destanı'dır. Bununla beraber başka yok. Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Cevabımız C şıkkı. Devam edelim diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde: Türk İslam tarihi ile ilgili. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkili olan durumlarından hangilerinin veraset sisteminden kaynaklandığı söylenebilir? Ne demiştik verasete? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir. Hem İslamiyet öncesi Türklerde hem Türk İslam devletlerinde kut anlayışı hakim olduğu için kimin tahta geçeceği belli değildi. Şimdi bakalım. Hasan Sabbah'ın batınilik faaliyetleri dış etkendir sevgili arkadaşlarım. Verasetle alakalı bir durum değildir. O yüzden bunu eledik. Gitti gitti gitti. Taht kavgaları bırakalım. Oğuz Türklerinin ayaklanmaları iç sorundur. Verasetle alakalı bir durum değildir. Buradaki cevabımız B şıkkıdır. Taht kavgaları. Devam edelim. Umarım arkadaşlar bunları karıştırmıyordur. Haçlı ile Bizans'ı karıştırmamamız gerekir. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde yapmış olduğu aşağıdaki savaşlardan hangisi Haçlı Savaşı özelliği taşımaz? Hepsi hakkında biraz bilgi vereyim size. 1. Kosova Haçlarla yapılan büyük meydan savaşıdır. Padişah 1. Murat döneminde gerçekleşti ve 1. Murat savaş sırasında Miloš Obilić tarafından şehit edildi. Doğrudur. Koyunhisar bırakalım. Niğbolu Padişah Yıldırım Beyazıt döneminde gerçekleşti. Savaştan sonra Yıldırım Sultani İklimi Rum unvanını aldı. Varna Savaşı keza aynı şekilde Haçlarla yapıldı. Hangi padişah? 2. Murat dönemi doğrudur. 2. Kosova keza aynı şekilde yine 2. Murat döneminde gerçekleşen savaş olup Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Sevgili arkadaşlarım, Koyunhisar Savaşı Bizans'la yapılan ilk savaş olup Osman Bey dönemine tekabül etmektedir. Diğer ismi Bafeon Savaşı'dır. Cevabımız B şıkkı.
Biraz da yükselme döneminden bahsedelim. Eminim ki güncel bilgiler sorusunu yapacaksınızdır. Tarihi bilginiz varsa rahatlıkla yapabileceksinizdir. Önemli bir kişi. Bakalım şimdi. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı yükselme dönemine ait bir gelişmedir? Fetret Devri, Kıbrıs, Girit'in fethi, Edirne'nin fethi, Balkanlarda kesin üstünlüğün sağlanması. Balkanları verdim sanırım az önce. Fetret Devri kuruluş dönemi ile ilgilidir değerli arkadaşlarım. Timur ile Yıldırım Beyazıt arasında gerçekleşen bir savaş olup Osmanlı dağılma tehlikesi geçirmiştir. Kıbrıs'ın fethi Padişah 2. Selim dönemine tekabül etmektedir. O yüzden bunu bırakalım. Girit'in fethi 17. yüzyıl, Girit'i alan Fazıl Ahmet Paşa'ydı biliyorsunuz ki. 17. yüzyıl 1669 tarihimiz. Edirne'nin fethi Padişah 1. Murat dönemi olup kuruluş dönemidir. Balkanlarda kesin üstünlüğün sağlanması hangisiydi? Padişah 2. Murat, 2. Kosova. Buradaki cevabımız Kıbrıs'ın fethi olacaktır. Devam edelim. Diğer sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerin hangisi 17. yüzyıl merkez yani İstanbul isyanlarının nedenlerinden değildir? Bilmemiz lazım. A şıkkına baktığımızda Yeniçeri ağaları ve saray kadınlarının yönetimi olumsuz etkilemeleri. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü padişahlar küçük yaştaydı. Padişahların sefere çıkmamaları bırakalım mı? Tabii ki bırakalım. Cülus bahşişi almak isteyen Kapıkulu askerlerinin padişahı değiştirmek istemeleri sık sık değiştirecekler ki bahşiş alacaklar. Bu da doğrudur. Bazı devlet adamlarının Yeniçerileri kışkırtması diğer önemli bir etkendir. Kapıkulu ocağına usulsüz asker alımları ki zaten Yeniçeri ocağında sistem değişmişti. Artık Yeniçeriler şunu dile getiriyorlardı. Devlet ocak içindir anlayışı gelmişti. Yani ocak devlet içindir anlayışı yerine devlet ocak içindir anlayışı gelmişti. Anladık mı? <laughs> İnşallah karıştırmamışımdır. Sevgili arkadaşlarım, padişahların sefere çıkmamaları ya da çıkmaları isyanlarla alakalı bir durum değildir. Padişah çıkmasa bile Serdar Ekrem unvanıyla sadrazam katılabilir değil mi? O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Devam edelim. Diğer sorumuz şöyle. Bu durum yargılarından hangilerine kanıt olarak gösterilebilir? 2. Mahmut 19. yüzyılda imzaladığı Senedi İttifak ile ayanlarının varlığını resmen tanımak zorunda kalmıştır. Senedi İttifak'ın özelliklerini bilmemiz lazım değerli arkadaşlarım. Şimdi ilk önce baktığımızda padişahın otoritesinin sınırlandırıldığına. Padişahın yetkileri ilk defa kısıtlandı. Sıralamayı ben vermiştim size. İlk önce Senedi İttifak, daha sonra Tanzimat, ondan sonra ıslahat ve en son meşrutiyet. Özellikle ikinci meşrutiyet. Sıralama bu şekilde. Senedi İttifak, Tanzimat, ıslahat, meşrutiyet. Yetkiler sınırlandırıldı değil mi?
İkinci öncüle baktığımızda Osmanlı merkezi otoritesinin tamamen sağlandığı mı? Hayır. Hatta sonraki dönemlerde 2. Mahmut ayanlıkları bile kaldıracaktır. Ancak otorite tamamen sağlanmayacaktır. Eleyelim mi? Eledik, eledik, eledik. Ulusçuluk akımının Osmanlı'yı olumsuz yönde etkilediğini. Böyle bir şey yok değerli arkadaşlarım. Çeneli İttifak'ın ulusçuluk akımıyla herhangi bir ilişkisi yok. İlk isyan eden zaten Sırplar olmuştu değil mi? O yüzden bunu da eledik. Cevabımız A şıkkı. Diğer sorumuz kültür ve uygarlıkla ilgili. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı toplumunda yönetilenler sınıfındadır? Osmanlı Devleti'nde toplum yönetenler ve yönetilenler diye iki gruba ayrılmıştır. Sevgili arkadaşlarım, defterdar yönetendir, kalemiye sınıfına mensuptur. Yeniçeri ağası yönetendir, seyfiye sınıfına mensuptur. Kadı yönetendir, ilmiye sınıfına mensuptur. Müderris öğretmen, kalemiye değil, ilmiye sınıfına mensuptur. Ancak reaya halk olarak bilinir ve yönetilendir. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Anladık değil mi? Sınıfları bilmemiz lazım değerli arkadaşlarım. Şimdi güncel sorumuz geldi. Eminim ki bilirsiniz, eminim ki bileceksiniz. Türk kuşunda yetişen önemli paraşütçülerden birisi olan ve 29 Ekim 1936'da Cumhuriyet'in kuruluşunun 13. yıl dönümü gösterilerinde şehit düşen ilk kadın hava şehidimiz aşağıdakilerden hangisidir? Eribe Kartal, Sabiha Gökçen, Ayfer Gök, Demet Sezen, Zeynep Sağır. Buradaki cevabımız tabii ki Eribe Kartal olacaktır. Bakın şunu da karıştırmayın. İlk savaş pilotumuz Sabiha Gökçen'dir. Yani ilk pilot değildir. İlk pilotu ben sizden istiyorum sevgili arkadaşlarım. İlk kadın pilot kimdir? İlk savaş pilotu ben sizlere verdim. Siz de bana ilk pilotu vereceksiniz. İnşallah sınavda çıkar ve doğru yaparsınız. Buradaki cevabımız Eribe Hanım olacaktır. Cevabımız A şıkkı. Kıbrıs'ta şehit düşen kişi ise Cengiz Topel'dir. Anlaştık mı? İlk kadın pilotu sizden istiyorum. Sorularımız bu şekildeydi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sürçülisan olmuşsa affola. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.